Ah! Ah! Anam çok sallanıyor öyle. Allah, deprem oluyor. Ah, ah, ah. Deprem oluyor. Ah! Ah, kapat, kapat.
Kapat!
Ah! Ay.
Kafam tamam. Geçti. Geçti çok şükür.
Ben.
Yoksa kral zombi mi saldırıyor?
Evet, az kaldı evin kırardı.
Lav var, lav var, lav var. Yerde lav var. Koş. Ah, ne yapacağız? Ah, eh, ah, ah, ah.
Abi! Abi! Yardım edelim.
Abim zombiye dönüşüyor. Dur, başladım.
Uyan. Lan! Tekmeliyor. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar ne olur yüz elli abone olun ve like atın benim kurtulmam için.
Aa, yardım et.
He?
Şunu çıkar.
Ay. İyi misin?
Kanıyor, çok kötü.
İyi misin?
Acil yara bandı bulmalıyız kaldı. Merak etme. Sadece iki dakika.
Galiba yineden merak etme. iki dakika kaldı dedi. Çünkü yine iki dakika şey yapıyor.
Kırar zombi geliyor. Kırar zombi.
Ali ne oldu?
Kırar zombi. Aa!
Aa! Aa!
Aa, bacağım. Bacağımı hissetmiyorum.
Ah!
Ne oluyor?
Aa!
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 Kaçın, kaçın, kaçın.
Aa! Ah!
Neredesin?
Ali gel abi. Neredesin?
Yardım.
Ah!
Etti.
Ah!
Hadi gel.
Ah! Abi.
Neredesin?
Abi.
Yardım etti.
İyi misin?
İyi misin abi?
Zombi gel.
Ya Ali Ege'yi nasıl kurtaracağız? Hem kahvaltı ederken bütün sinekler buraya sardı.
Ya. Evet.
Toplamayı unutmuşuz maceradan.
Ne yapacağız? Üç.
Sonumuz geldi. Kral zombi kaçın!
Aa!